Anne bak.
Selam arkadaşlar.
Abi gidiyor. Baba baba baba.
Selamünaleyküm.
Bye bye, bye bye. Ne yapıyorsunuz?
Al bakalım şunu şunu.
Biraz daha su vereyim mi size?
Olur.
Hop.
Anne hepsini Ebrar tarafına döküyorsun.
Sana da geliyor. Havuzun içi kapalı ya.
Gelsin gelsin.
Hoppa. Hadi oynayın bakalım nasıl oynuyorsunuz.
Tamam. Bebeğim sen göreceksin.
Ay.
Ben sana gösteririm. Sen ne gittin buraya?
Hoppa.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Ebrar, ne yapacaksın o suya? He? <laughs>
Hadi doldur abinin bardağına dök. Doldur abinin bardağına dök. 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 Biraz daha dök.
Hoppa.
Birazcık daha. Son. Tamam. Yeter. Ben kendimi iyice doldurmaya çalışıyorum.
Ama anne, anne, baba,
Hadi abi su yap.
Tamam, o senin Ebrar.
Tamam abi. Hadi abinin, abininkine bak. Bardağından da biraz dök.
baba benim. Ya.
Abininkine biraz dök. Birazcık. Biraz.
Ama
Birazcık. Yap. Hani benim yapmaya çalıştığım şeyi anlamıyor ki bu kız.
Daha küçük ya, o yüzden. Hayır, içme, o pis su.
baba
Evet. O köpüklü su.
abi beş abi
Tamam döktü.
abi beş anne abi beş ya.
Tamam anneciğim, abi içmeyecek, oyun oynuyor. Bu içme suyu değil zaten. Siz oyuncaklarınızı yıkıyorsunuz bu suyla.
Ay.
Dök abininkine de.
Hoppa.
Aa.
Yüzüne döktü.
Ne oldu Ebrar?
Anne yüzüne döktü.
Bıcı bıcı yaptın.
Ya.
Tamam, bir şey olmaz kuzum. Hadi otur.
Ya anne ya ya.
Ne oldu anneciğim? <laughs>
Anne onun yüzüne bir su
Ya.
Burnuna mı kaçtı?
döksene. Anne onun yüzüne bir su döksene.
Dur bakalım.
Bak.
Burnuna mı? Dur temizleyelim. Hoppa. Oldu mu şimdi?
Abi şeker.
Şeker.
A,
Dök dök.
A,
Hoppa.
Biraz daha, biraz daha dök abininkine.
Dök. Dök abininkine dök. Dök dök dök.
Ebrar, bardağı mı dolduruyorsunuz?
Benimkimi dolduruyoruz.
He, çok iyi.
Hop.
Doldu bardak. Ne yapacaksınız şimdi?
Şimdi Ebrar dur koyma ya. Ya dur bir dur dur. Ben sana ne yapacağım?
Tamam Rüzgar, doldu o. Ne yapacaksın onu?
Ben sana ne yapacağım? Al bakalım üstüne.
Hoppa!
Anne. Anne. Şimdi yüzüne dökseydim ağlamaktan doyamazdı.
Efendim. Yüzüne dökme oğlum, ağlar. Evet, yüzüne dökme.
Al bakayım.
Öyle sevmiyor değil mi Ebrar?
Anne dökünce sanıyor ki yüzüne dökeceğim sanıyor. Şimdi geliyor Ebrar'ın yüzüne dökeceğim.
Hayır, hayır istemiyoruz. Abisi yüzümüze dökme, istemiyoruz. Değil mi Ebrar?
Ama yüzü dökmek çok güzel bir şeydir.
Hayır Rüzgar. Tam yok kızım, yapmayacak. Şaka yapıyor abi, şaka yapıyor.
Şimdi ördek nerede?
Yok anneciğim, sana dökmeyecek, dökmeyecek. Şaka yapıyor abi. Değil mi abisi?
Şimdi ne yapacağımı ben çok iyi biliyorum. Sen beni iyi izle. Sadece iyi izle.
Rüzgar. Kardeşin de ki sana dökmeyeceğim de.
Sana dökmeyeceğim. Aslında dökeceğim.
Hayır. Hayır olmaz.
Tamam sana yok sana yok. Dök abiye. Dök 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 dök. Koyma elini, elini, elini koyma ondan dök. E, onları dök, onları dök. Biraz daha, biraz daha, birazcık koy. Tamam birazcık daha koy sen.
Yedi, Abiş, bak, bak,
Bak kim şimdi doldurmaya uğraşana kadar video
bak benim, bak benim, bak benim.
Evet o senin Ebrar. Abinin bardağı elinde zaten. Seninkini istemiyor anneciğim.
Hatta durun durun.
Ay, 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 hayır Ebrar, hayır, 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 hayır.
Birazcık abiye şanssız sıklam oldu. Hadi abiye dök. Ben de bir. Hadi abinin üstüne dök. Dök abinin üstüne onu.
Hoppa. Oyuncak yıkama bitti arkadaşlar.
Dök abi. Abinin üstüne dök.
Birbirini yıkıyorlar. Abi kardeş.
Hatta dur ben sana biraz daha doldurayım.
Hoppa. Ebrar sen ne yaptın?
Bence dökmedi.
Ebrar. Abişi mi yıkadın?
Ah, doldur şunu doldur doldur.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar beni izleyin şimdi ne yapıyorum.
Hadi bay bay yapın.
Durun beni bir izleyin. Bir izleyin.
Tamam.
Emre çek çek. Bay bay.
Hoppa. Bay bay.
Baba baba baba.
Görüşürüz.
Ben bayılıyorum.